Merhabalar değerli dostlar. İstanbul Barosu'ndan Avukat Nevin Ömeroğlu Demirel ben. Bugünkü canlı yayınımızda siz değerli dostlarımı daha önce de ilan ettiğim üzere eski hale getirme ile ilgili olarak bilgilendirmeye çalışacağım. Eski hale getirme, hukuk usulü muhakemeleri kanunumuzda düzenlenmiş olan bir kurumdur. Hukuk usulü muhakemeleri kanunumuzun doksan beşinci maddesinde, ceza muhakemeleri kanunumuzun da kırk birinci maddesinde düzenlenmiştir. Eski hale getirme ne demektir? Eski hale getirme yasada biliyorsunuz ki bizim e, ister ceza kanunumuzda olsun, isterse hukuk usulü kanunumuzda olsun, e, hakimin belirlemiş olduğu bazı süreler olduğu gibi yasadan kaynaklı bazı kesin süreler vardır. Yani e, kanun bazen bazı işlemlerin, bazı hukuki işlemlerin, mesela bazı itirazların, bazı dilekçelerin verilmesi için bazı süreler koymuştur. Kanundan kaynaklı süreler olabileceği gibi hakimlerimizin de belirlemiş olduğu bazı kesin süreler vardır. Mesela bazen e, baktığımızda bir boşanma davasında mahkeme sizlere şahit yani tanık bildirmeniz için e, iki haftalık kesin süre veriyor. Bu süre içerisinde sizin dilekçe, e, dilekçe vererek iki hafta içinde kimleri şahit olarak dinletmek istediğinizi e, bildirmeniz gerekmektedir. O iki haftalık süre içerisinde e, şahitlerinizin isimlerini mahkemeye bildirmediğiniz takdirde ne oluyor? Şahit dinletme hakkını kaybediyorsunuz. Aynı şekilde e, istinaf için, temyiz için e, ceza muhakemesi kanunumuzda belirlenmiş olan kesin süreler söz konusudur. E, mesela e, bir mahkemenin vermiş olduğu, ister Asliye Ceza Mahkemesi olsun, ister Ağır Ceza Mahkemesi olsun, bu mahkemelerimizin vermiş olduğu kararlarla ilgili olarak biz avukatların veya vatandaşın, davası olan vatandaşımızın mahkemenin vermiş olduğu karara karşı e, eğer karar yüzüne karşı verilmişse biz buna tefhim deriz. Kararın tefhim edildiği tarihten itibaren bir hafta içerisinde o karara karşı e, itiraz dilekçesini vermesi gerekmektedir. O bir hafta içerisinde, yani yedi günlük süre içerisinde o dilekçeyi vermediği zaman ne oluyor? İstinafa gitme, bölge adliye mahkemesine o dosyayı gönderme hakkını kaybediyor. Ee, biz istinaf mahkemesine göndereceğimiz mesela o dilekçeyi kararın verildiği tarihten itibaren yüzümüze karşı verildiyse <clears throat> kararın verildiği, yüzümüze karşı tefhim edildiği tarihten itibaren yedi gün içinde e, istinaf dilekçemizi, gerekçeli istinaf dilekçemizi verebiliriz. Ancak e, yasal olarak e, mahkeme, genelde mahkemeler son duruşmada, yani girmiş olduğunuz karar duruşmasında gerekçeli kararlarını genelde yazmazlar. İş yoğunluğundan dolayı yaklaşık olarak on beş gün sonra, yirmi gün sonra genelde yazarlar. Bu nedenle mahkemenin vermiş olduğu karar e, tefhim edildiyse, yani yüzünüze karşı karar okunduysa süre tutum dilekçesi vererek e, o karara karşı itiraz hakkınızı kullanacağınızı mahkemeye bildirmeniz gerekmektedir ve daha sonra biliyorsunuz ki gerekçeli kararı mahkeme yazar. Gerekçeli kararın size tebliğ edildiği tarihten itibaren yedi gün içinde o karara karşı itiraz dilekçenizi vermeniz gerekmektedir. Aynı durum temyiz için de geçerlidir. E, temyiz için de Yargıtay'a vereceğiniz dilekçelerde de yasal süresi içerisinde dilekçenizi vermeniz gerekmektedir. İşte burada belirtmek istediğim durum şu. Yani mahkeme e, yasadan kaynaklı istinaf süresi, temyiz süresi mevcuttur. İstinaf ve e, temyizle ilgili olarak e, belirtilmiş olan yasal süre içerisinde dilekçelerinizi vermeniz gerekmektedir. Bu belirttiğim yasadan kaynaklı sürelerdir. Aynı şekilde e, bir de hakimin tayin ettiği süreler vardır. Az önce hangi örneği verdim? Şahit mesela, şahit için mahkeme size iki haftalık süre verebilir veya bir haftalık süre verebilir. Aynı şekilde mahkemeler bilirkişiyle ilgili olarak bilirkişinin vermiş olduğu rapora karşı da size diyebilir ki yedi gün içinde mesela veya on gün içinde veya on beş gün içinde e, itiraz hakkınız varsa bu itiraz hakkınızı kullanın diye size e, süre verecektir. Bu süre içerisinde dilekçelerinizi mutlaka vermeniz gerekmektedir. Ancak e, her şey yolunda gitmeyebilir. Tabii ki insanız. E, dilekçelerimizin süresini kaçırabiliriz. Neden kaçırabiliriz? Mesela ağır bir hastalık geçiriyor olabiliriz. Mücbir bir sebep. Mücbir sebep nedir? Bir deprem olabilir, bir yangın olabilir, bir sel felaketi olabilir. Bu gibi durumlardan dolayı veya bir kaza geçirmiş olabilirsiniz. Bu gibi durumlardan dolayı biz bunlara mücbir sebep deriz yasamızda. Mücbir sebeplerden dolayı da bazen dilekçelerimizi veremeyebiliriz. Yani bu itiraz sürelerini kaçırabiliriz.
İşte eski hale getirme budur. Eski hale getirme hukuk usulü muhakemeleri kanunumuzun doksan beşinci maddesinde düzenlenmiştir. E, Ceza muhakemeleri kanunumuzun da kırk birinci maddesinde düzenlenmiştir. Burada işte buradaki aslındaki amaç nedir? Yasada belirtilmiş olan ya da hakimin belirtmiş olduğu kesin sürelerde elde olmayan bazı sebeplerden dolayı bir işlemi yapamayan kişiye o işlemi ne yapıyor? Yapma yetkisinin ve yapma imkanının son kez verilmesidir. Ee, peki eski hale getirme e, nedir? Usul hukukuna ilişkin bir konudur. Usul hukuku dışında kural olarak başvurulabilecek bir yol değildir. Eski hale getirme e, bir kanun yolu mudur? Hayır. Eski hale getirme işlemi bir kanun yolu işlemi değildir. E, eski hale getirme e, ile ilgili olarak e, burada biz hangi süreler içerisinde eski hale getirme ile ilgili dilekçemizi vermemiz gerekiyor ve bu dilekçeyi e, hangi makama vermemiz gerekiyor? Bu konuyla ilgili olarak da sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. E, H M K yani Hukuk Muhakemeleri Kanunumuza göre doksan beşinci maddesine göre elde olmayan, yani az önce de bahsettim, bir kaza geçirmiş olabilirsiniz, bir trafik kazası, ağır bir trafik kazası geçirmiş olabilirsiniz veya ağır bir hastalık geçiriyor olabilirsiniz, bir hastanede tedavi altına alınmış olabilirsiniz ve o dilekçeyi verme imkanınız o anki şartlarda mümkün olmayabilir. Bir deprem felaketi veya bir sel felaketi olabilir veya bir yangın çıkmış olabilir ve o nedenle siz adliyeye gidip de o dilekçeyi veremeyebilirsiniz. Bu tür durumlarda bu engelin ortadan kalktığı tarihten itibaren en geç iki hafta içerisinde bu dilekçeyi vermeniz gerekmektedir. Ancak bu bahsettiğim iki hafta hukuk davaları için geçerlidir. Yani hukuk davaları nedir? Bir boşanma davasıdır. Bir asliye hukuk mahkemesinde görülen bir maddi veya manevi tazminat davası olabilir. Bir iş mahkemesinde görülen bir tazminat davası olabilir. Gayrimenkul hukukuna ilişkin olarak bir gayrimenkulle ilgili olarak bir tapu iptal davası olabilir, bir tescil davası olabilir, mirasçılarla ilgili olarak e, bir açılmış olan miras davası olabilir. Biz bunlara genelde hukuk davaları deriz. Ceza davaları ise Asliye Ceza Mahkemesi'nde, Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen dava türleridir. Benim bahsetmiş olduğum eski hale getirme Eğer bir bahsettiğim gibi bu tarz bir hukuk davanız söz konusuysa adliyelerde engelin kalktığı tarihten itibaren iki hafta içerisinde bu dilekçeyi vermeniz gerekmektedir. Ancak bir ceza davanız söz konusuysa bu durumda da engelin kalktığı tarihten itibaren bir hafta içerisinde C M K kırk birinci maddeye göre engelin kalktığı tarihten itibaren yedi gün içinde e, bu dilekçeyi vermeniz gerekmektedir ve bu dilekçeyi verirken dilekçe sahibi olarak sizler bu sürenin geçmesinde, yani ben e, mesela itiraz hakkımı kaçırdım. Neden kaçırdım? Mesela ağır bir trafik kazası geçirmiş olabilirim. Hastanede ağır yaralı vaziyette ağır yaralı vaziyette yatıyor olabilirim veya bir yangın e, felaketi geçirmiş olabilirim, bir depremzede olabilirim, e, bir sel felaketi geçirmiş olabilirim. Bunları ispat etmem gerekiyor. Yani hastaysam hastaneden alacağım bir raporu mahkemeye ibraz etmem, vermem gerekmektedir. Yani burada ben istinaf mahkemesine yapacağım itiraz süresini neden kaçırdım? İstinaf mahkemesine veya Yargıtay'a yapacağım dilekçeyi, vereceğim dilekçeyi neden kaçırdım? Oraya örneğin diyelim ki yaralı vaziyetteyiz, ağır hastayız, hastanedeyiz. Ee, hangi hastanede yatıyorsak o hastaneden alacağımız raporu, işte ne kadar süre içerisinde hastaneye giriş kaydımız yapıldı, hangi süre içerisinde çıkış kaydımız yapıldı. Mesela hastanede on beş gün kalabiliriz, belki bir ay kalabiliriz, o süreyi kaçırabiliriz. Hastaneye girdiğimiz tarihi hastaneden alacağımız belgeyle ve hastaneden çıkış tarihimizi de hastaneden alacağımız belgeyle çok rahat pekala ispat edebiliriz. Bu belgelerle birlikte hangi mahkemede bizim davamız sürüyorsa o mahkemeye hitaben yazacağımız bir dilekçeyle e, işte ben şu hastaneye şu tarihte girdim, bu hastanede şu kadar süreyle benim tedavi altına alındım, ağır yaralıydım, e, mesela kendimi kaybetmiştim, dilekçe verme ihtimalim söz konusu değildi. Ben bu hastanede mesela bir ay tedavi gördüm, e, bir ay sonra çıkışım yapıldı. Engel ne zaman kalktı? Diyelim ki siz hastanede bir ay e, kaldınız. O e, bir ay yani hastanede e, tedavi altına alınıp da mesela hastaneden çıkışınızın yapıldığı o tarihten itibaren, o tarihte çünkü engel kalkmış oluyor biliyorsunuz. O tarihten itibaren iki hafta içinde bu dilekçeyi vermemiz gerekiyor. Ama bu söylediğim benim hukuk davaları için. Ceza davanız söz konusuysa engelin kalktığı tarihten itibaren yedi gün içinde bu dilekçenizi vermeniz gerekmektedir. Ee, bu şekilde. Bunun dışında e, mesela bazen bize soruyorlar, diyorlar ki e, bize Mahkeme tarafından tebligat yapılmış ancak bu tebligat geçersiz. Mesela e, benim Mernis adresime, yani ikamet adresime yapılmamış. Geçersiz bir adresime, benim eski adresime tebligat gitmiş. Mesela açılmış olan bir boşanma davasında siz davalı taraf olabilirsiniz ve e, size karşı açılmış olan bu boşanma davasında eğer tebligat geçersiz ise eski hale getirme yoluna başvuramazsınız. Çünkü bu durumda zaten siz süreyi kaçırmış olmuyorsunuz. Burada mahkemeye tebligatın geçersiz olduğunu, e, benim resmi ikamet adresim şu adrestir. Fakat siz mahkeme olarak benim resmi ikamet adresime değil de eski ikamet adresime tebligatı yaptığınız için geçersiz bir tebligat yapmış durumdasınız. Dolayısıyla burada biz eski hale getirme dilekçesi vermemize gerek yoktur. Sadece bu durumu izah eden bir dilekçe vermemiz yeterlidir. Yani başka bir yasal yola başvurma imkanı kalmamış olması gerekmektedir. Eğer sizin davanızı bir yasal temsilci veya bir avukatınız yürütmekteyse bu kişilerin de eski hale getirme yoluna başvurma imkanı mevcuttur. Avukatınız da bu dilekçeyi verebilir. Bazen e, avukatlar da bu süreyi geçirmiş olabilir. Yani sizin vekiliniz de e, sizinle ilgili olarak davayı takip eden vekiliniz istinaf mahkemesine veya Yargıtay'a vereceği bir dilekçenin yasal süresini, ağır bir hastalığı olabilir, e, bir kaza geçirmiş olabilir. Dolayısıyla bu süreleri kaçırmak zorunda kaçırmış olabilir. Aynı şekilde vekilleriniz de hastaneden alacakları doktor raporlarıyla hangi tarihte hastaneye girdiğini, hangi tarihte hastaneden çıktığını e, ispat eden belgelerle eski hale getirme yoluna başvurabilir. Demek istediğim buradan eski hale getirme yasal kanuni, e, kanunun belirlemiş olduğu süreleri kaçıran ya da hakimin belirlemiş olduğu süreleri kaçıran kişiler için verilmiş olan son bir çıkış noktasıdır, son bir hukuki imkandır. Bu konuyla ilgili olarak dilekçelerinizi mutlaka e, mahkemelerinize, yani yargılamayı yapan mahkemelerinize vermeniz gerekmektedir. E, istinaf aşamasında olan bir dosya için nihai karar verilinceye kadar bu dilekçeler verilebilir. Ancak istinaf e, aşamasında e, istinaf aşamasını geçmiş olabilir, dosyanız kesinleşmiş olabilir. Bu durumda da e, eğer e, sizin e, bu süreleriniz geçmişse, eğer tebligat size E, o mahkemede, son mahkemede siz bulunmadıysanız, e, son mahkemede bulunmadığınız için karar verilmiş olsa, karar kesinleşmiş olsa dahi bu dilekçeyi verme imkanı mevcuttur. Yani yargılama devam ediyorsa, dosya mahkemede ise mahkemeye, istinaf mahkemesinde ise istinaf mahkemesine bu dilekçeler verilebileceği gibi istinafa gitti. Sonra dosya Yargıtay'a gitti. Karar kesinleşti. Ama o kararın verildiği duruşmada eğer siz hazır değilseniz, hazır olmadığınız için karar verilmiş olsa, tahkikat bitmiş olsa, sonuç hükümle verilmiş olsa bile siz bu dilekçeyi yine de verme hakkına sahipsiniz. Evet değerli dostlarım, bugünkü e, Instagram canlı yayınımda daha önce de sizlere ilan ettiğim üzere e, ceza muhakemeleri usulü kanunumuzda ve H M K'da yer alan eski hale getirme müessesesi hakkında siz değerli dostlarımı bilgilendirmeye çalıştım. Ee, Instagram'daki bu canlı yayınımı YouTube üzerinden de Avukat Nevin Ömeroğlu Demirel YouTube kanalımdan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki hukuki bilgilendirme videomda görüşmek üzere. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Canlı yayınıma katılan siz değerli dostlarıma çok çok teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Avukat Nevin Ömeroğlu Demirel.